Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte puf puf kabaran pamuk gibi yumuşacık saçaklı poğaça yapacağız. İster doğum günlerinde, ister kahvaltıda, isterseniz de çocuklarınızın beslenme çantaları için hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz yapılışına geçelim. İlk olarak uygun bir kaba üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu alalım. Bir spatula ile şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Üzerini bir kapak ile kapatalım ve mayamızın aktifleşmesi için on dakika bekletelim. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta akı sarılarını üzerine sürmek için ayıralım ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edelim. Malzemelerimizi spatula ile iyice karıştıralım. Toplamda kullanacağımız altı su bardağı elenmiş unun bir kısmını ilave edelim ve karıştıralım. Kalan unun bir kısmını daha ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız beni kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Hamurumuz yoğunlaştıktan sonra spatulamızı içinden çıkaralım. Kalan unu ilave edelim ve elimizle hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Yumurtanın büyüklüğüne göre veya unun kalitesine göre un miktarı değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden unu azar azar ilave ederek ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuzu iyice toparladıktan sonra üzerini bir streç film ile kapatalım. Üzerine ince bir örtü örtelim ve hamurumuzu elli elli beş dakika mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzun üzerindeki örtüyü ve streç filmi çıkaralım. Ardından hamurumuzu yoğurarak havasını alalım. Tezgaha bir miktar un serpelim, hamurumuzu unun üzerine alalım ve rulo şeklini verelim. Daha sonra hamurumuzu otuz eşit parçaya ayıralım. Ayırdığımız hamur parçalarını içe doğru katlayarak yerde yuvarlayıp beze şeklini verelim.
Hazırladığımız bezeleri aralıklı olacak şekilde pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. Üzerlerine bir örtü örtelim ve tepsi mayası için yirmi dakika bekletelim. Mayalanan bezelerimizin üzerine ayırdığımız yumurta sarılarını çırparak bir fırça yardımıyla sürelim. Bezelerimizin havası sönmemesi için yumurta sarılarını yavaşça sürelim. Önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırında on dakika pişirelim. Pişirme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişen poğaçalarımızı fırından alalım ve soğumaya bırakalım. Kalan poğaçalarımızı da aynı şekilde hazırlayıp pişirelim. Poğaçalarımız puf puf ve yumuşacık oldular. Soğuyan poğaçalarımızı tamamen ayırmadan ortadan ikiye keselim. Poğaçalarımızın arasına ve kestiğimiz kenar kısmına labne peyniri sürelim. Poğaçalarımızın peynirli kısmını ince kıyılmış maydanoza bulayalım ve servis tabağına alalım. Dilerseniz labne peyniri yerine krem peyniri kullanabilirsiniz. Dış kısmını maydanoz yerine ince rendelenmiş kaşar peynirine de bulayabilirsiniz. Bu poğaçalar hem çok yumuşak hem de çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.